Palandöken Belediyesi çocukların fiziki gelişimlerini ön planda tuttu. İlçede Survivor Parkı kuruldu. Survivor Macera Park düzenlenen törenle açıldı. Palandöken Belediyesi ilçede çocukların gözdesi olacak bir alan oluşturdu. İlçeye bağlı Müftü Solakzade Mahallesi'nde Survivor Macera Parkı kuruldu. Park içerisine ışıklı yarış aleti, halat salıncağı, ahşap teleferik, ipli tırmanma kulesi gibi zorlu ama bir o kadar da eğlenceli parkurlar yerleştirildi. Survivor Macera Parkı'nın açılışı Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Palandöken Belediye Başkanı Muhammet Sunar ve vatandaşın katılımıyla yapıldı. Başkan Mehmet Sekmen açılışta yaptığı konuşmaya Başkan Muhammet Sunar'a teşekkür ederek başladı.
Önce şunu ifade edeyim. Palandöken Belediye Başkanımıza, arkadaşlarına teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. İşte AK Parti yaparsa en iyisini yapar.
Kentteki yatırımlardan bahsetti Başkan Sekmen.
Bakın, Ilıca yolu üzerinde Sümerbank tesisleri var. 150 kişinin en az çalışacağı terlik fabrikasının yakında 10 gün içerisinde kurdelasını keseceğiz. En az 150 kardeşimiz işe kavuşacak. Olimpiyat Parkı'nda yine bir tekstil fabrikasının en az 150 kişi çalışacak kurdelasını keseceğiz. Bitti bunlar.
Sekmen hizmetlerin devamı gelecek vurgusu yaptı.
Tabii bunlarla kalmıyor. Türkiye'nin en ucuz suyunu biz veriyoruz. Herkes suya zam yaparken biz indirim yaptık ve bu indirimli şekilde suyumuzu sizlere veriyoruz. Ulaşımda %20 ile %40 arası indirim yaptık. Halk ekmek Ankara'da 3,5 lira, İstanbul'da 3,5 lira, bizde 2,5 lira. Bu ekmeği de 2 lira 25 kuruşa indireceğim. Buralarda büfelerde halk ekmeği size ulaştıracağız.
Erzurum'da tek olan Survivor Parkı projesini hayata geçiren Başkan Muhammet Sunar ise gönül belediyeciliği anlayışıyla çalıştıklarını söyledi. Geleceğimizin teminatı olan çocukların üzerinde ilgiyle duruyoruz dedi.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ufkunun belirlediği ak belediyecilik kaydında eser siyasetini esas alarak Palandöken'imizin zirveye yürüyüşünü sürdürüyoruz. Bugün yine açtığımız bu parkla çocuklarımızın yeteneklerinin keşfine imkan sağlayarak liderlik, yardımlaşma, iletişim becerilerine katkı sağlamayı amaçlıyoruz. Cumhuriyetimizin 99. yıl dönümü münasebetiyle hizmete açmış bulunduğumuz bu parkı çocuklarımıza ve gençlerimize bir bayram hediyesi olarak armağan ediyoruz.
Konuşmaların ardından Survivor Parkı'nın açılışı gerçekleştirildi. Park bir anda çocuklarla dolup taştı.
Evet, evet hadi. Gel bu tarafa doğru, bu tarafa doğru.